Kocaelispor'un evinde Adanaspor'u 2-0 mağlup ettiği maçtan önce Kocaelisporlu yöneticiler ve Kocaeli Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün protokol kapısında görev yapan personelleri ile tartışma yaşandı. Kocaelispor As Başkanı Veli Başkurt yaşanan tartışma ile ilgili mikrofonlarımıza açıklamalarda bulundu.
Kocaelispor, Adanaspor maç öncesindeyiz ama biraz önce gerçekten protokol tribünde istemediğimiz gerginlikler yaşadı ve hemen hemen her maçta bu tür sahneleri görebiliyoruz. Sayın Veli Başkurt yanımızda, bakalım sıkıntı ne, ondan dinleyelim. Evet başkanım, bir tartışma yaşadınız. Yöneticiler içeri mi giremiyor? Bize anlatın.
Ya şimdi arkadaşlar biz şimdi misafir statlara giriyoruz.
Abi sigarayı bir zahmet.
İnanın daha kolay giriyoruz yani. Şimdi bizim burada yönetici arkadaşlarımız bile taraftarımızın içeri girme sıkıntısı var biliyorsunuz. Yani bir türlü bu organizasyonu oturtturamadık. Elimizden geleni yapıyoruz. Lakin işte Passolig'dir. Passolig sisteminin çalışmamasıdır. Kart basıyorsun, kartı okumuyor. Ya bu sistem ülkenin önünde bir darboğaz yani. Kambur gibi duruyor. Bütün takımlar da bu işten rahatsızlar zaten. Bir türlü bizim bu stat kendi evimiz gibi davranamıyoruz maalesef yani. Yönetici arkadaşlarımız içerken bir diyalog kopukluğu olmuş zannedersem. Bir yanlış anlaşılma diyorlar. Ama bu sorunlar inşallah sezon ortasına kadar çözülmüş olacak. Hayırlısıyla şampiyonluğa giden takımlar ufak sorunlar çözülür diye düşünüyorum. Yani çözeceğiz inşallah bunları. Şimdi şöyle söyleyeyim ben size arkadaşlar. Şimdi kapıda duran arkadaşlar da memur arkadaşlar da bu işi bilmiyor. Mesela ben adama diyorum ki 1, 2, 3, 9. Bakın ben buralara girebilirim. Maça 15 dakika kala ve 15 dakika sonra. Ya bunu görevli arkadaş basın mensubu ya da yanında bulunan başka birine diyor ki bu girebilir mi diyor. <laughs> Ya arkadaşlar kimseye sormasına gerek yok. Bakın burada 1, 2, 3, 9 yazıyor diyorum. Bakın arkada 1, 2, 3, 9'un nereye girebileceği de yazıyor. Anladın mı? Ben 7-8 dönemdir Kocaelispor'da yöneticilik yapan tecrübeli bir kardeşinizim. Anlatmaya çalışıyoruz ama lakin anlatamıyoruz. Başarılı olamıyoruz. Yani biz buraya girmekte zorluk çekiyoruz. Taraftarımıza Allah kolaylık versin. Ne diyeyim yani? Ben başka bir şey <laughs> diyemiyorum.
İnşallah bundan sonra o sıkıntı yaşanmaz.
İnşallah, inşallah.
Hafta içinde bu problemleri çözeriz inşallah.
İnşallah.
Peki maçla ilgili neler söyleyeceksin? Lideriz, liderliğimizi devam ettirmek istiyoruz. Adanaspor gerçekten bu tür maçlar kağıt üzerinde kolay gözükebilir ama bazen de sıkıntı da olabiliyor. Bugün maçla ilgili düşüncenizi alabilir miyim?
Ya bakın bu ligde Malatya dahil kolay maç yok. Bir kere futbol bu yüzden seviliyor zaten. 11-11 oynanan bir spor. Her zaman her şeye gebe, her şey olabilir. Adam bir tane gol atar, 90 dakika boyunca yatar. Ki Urfa daha önce oldu biliyorsunuz, en yakın. Açmaya çalışırsınız. Toplam oynanan dakika 33 dakika falanmış Urfa maçında. Ben baktım. 90-100 dakika maç oynanmasına rağmen 33 dakika oynanmış. Sahada kalan top 33 dakika kalmış top.
Yani o yüzden de Adana maçı kolay gibi görünüyor ama kolay bir maç değil bence. Sonuçta 11-11 oynanıyor bir maç. İnşallah iyi bir sonuç alacağız şampiyonluk yolunda. Rakiplerimiz de zorlu bir fikstüre giriyor. Şampiyonluk yolunda avantaj sağlayacağız. Yani bu maçın 3 puanını alırsak Sakarya maçının 3 puanının bir anlamı olacak yani. Dolayısıyla zor bir maç. Ben kolay görmüyorum. Hiçbir maç kolay değil. Bakın Sakarya iyi bir kadrosu var. Sakarya'dan gene puan aldılar. Hatta galibiyeti kaçırdılar. Galibiyeti kaçırdı. Dolayısıyla zor bir maç. İnşallah iyi bir sonuçla çıkarız.